Arkadaşlar bugün sizlerle beraber FC Mobile oynayacağım. Uzatmalar alıyordum biraz. Hadi inşallah o şeyden gelir, kutudan. O gelse çok güzel, çok işimize yarar ama gelmez. O kaça. Ha, direkt kutuya geldi zaten. Şundan da çıkma şansı var. Arkadaşlar bugün kardeşimle maç yapacağız. Hadi. Yolla bana.
Tamam, yolladım.
Şu an kardeşim istek oluyor. Ben de kabul edeceğim. Hadi. Yan takımına bakacağım. Geldi. Şunu sonra yaparım. Kabul ettim bakalım. Beni yenerse sallanan dişim var, onu çekeceğim. Gördün mü Ömer?
Sadece atağın üstün.
Atak iyi olunca atıyorum sana.
Benim de orta saham orta sahada.
103, 100, 101 ne var bunda? Arkadaşlar kalecisi 102 Mike Maignan. Bizimki de Casillas var mı? Bizimki de Casillas. Ne yapıyorsun?
Ben yapmıyorum şu an. Şunu
Ne oldu, dondu? Rakibine tamam. Luis Mila Mila Mila. Hayır hayır. Oo, çıkardım. Evet.
O nasıl falso gitti lan? Senden çıktı.
Ya. Buradan vurayım mı?
Hayır.
Mike Maignan.
O kadar Mike Maignan da o kadar kötü değil ya.
Ya kötü demiyorum ki ben zaten. Bas İnanço, İnanço alırsın o topu. Ah, neden pas verdiysen orada. Aldı İnanço, korner.
Senden.
He. Ah, neden benden değil ki? Pele Dybala. Ömer versene, Dybala ile hiç golüm yok ya. Bıraksana topu bana. Dybala ile hiç golüm yok.
Hayır.
Öyle olsun dostum. Az gerekiye geçiyordu Dybala ya. Allah. Free kick atamazsın ki. Hayır. Ah. Offside.
Ne oldu ki? Offside ya. Neden pas verdim?
Ya hayır ya. Hareket yapma.
İzle izle.
Tamam lan. Bana bir faul yapsan uzaktan.
Tamam. Çok uzaktan. Orta sahadan falan mı?
Hayır. Lütfen hadi. Adamsan. Korkak değilsen.
Tamam. Sonra yapacağım bunu.
Hayır bekle. Geleyim. Dur bir. Oradan değil lan. Tamam lan. Ben sana golümü izleteceğim lan. İnanç aldı vuram. İlk
Bilmiyor musun? Senin kaka daha iyi.
doğru lan. Ömer hadi. Adamsan. Bir avut ya.
Eğer şu atağımı bitirsin ya. Şu atağımızı yapalım.
Ya.
Atağımız bitsin ya.
Ne oldu? Ya Ömer hadi bak buralardan bir yerlerden bana faul yap işte. Buralardan. Hop. Oralardan bir yerden bana faul yap adamsan. Atak oynuyorum artık. He he oraya atarım aynen. Sen gel daha. Ya ne güzel.
El. El atacak.
Yo el değildi ki.
Ne?
El değil.
El değil mi? Böyle attı adam.
El değil. El değil. Ömer. Hadi, tamam lan ben sana uyumayacağım. Gel lan gel lan gel son gel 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 sen gel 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 gel. Gel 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 gel. Hop çalım. Hop pas. Hop pas. Hop gol. Nasıl?
Top çıkar.
Ellemeyeceğim. Ellemeyeceğim. Korner. Kornerden biliyorsunuz arkadaşlar ben çok saplarım.
Ama bana saplayamaz.
Geliyor. Şut. Bu kadar. Ben kornerde çok iyiyim. <laughs>
Tam 53-40'ta atmışlar bir de.
Ben durdurulamazım. Osman. Osman.
Ben de dur. O zaman ben de durduramam.
Ben sana izleteceğim. Seninki gibi sorun, seninki gibi uzun değil ama <laughs> neyse. Barki diyor. Hoppala. Palo Dybala. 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 Uy Ömer'i çalım diye yaptım. Hop.
Kelechi Iheanacho bıraktı Kaka'ya. Kaka girdi içeri. Baktı kaleye. Vurdu Kaka, gol.
Nasıl?
He. 122 şutu var canım. Ben de sana izleteceğim.
Nasıl yiyorum?
Mike Megan.
Yüzüt Mike Megan bir de.
Ne yapayım?
Bana da
Kaka hat-trick yapacak. Kaka hat-trick yapacak bir tane daha atarsam.
Oldu. Ben atacağım. Kaleci çık. Artık çıkmıyor.
Ne yaptı o?
Fırsatı çıkardım.
Şut.
Üşüdüm sanacağım.
<laughs> Benim yenilme şansım yok. Ya ver işte bir tane penaltı atayım. Ne olacak ya? Arkadaşlar bir de birazdan maç bitecek. Bitecek derken yani videoyu bitireceğim. Korner kardeşim bu. Korner korner.
Ha, benim için bir korner yap.
Gitti ve
Benim için.
sana bir şans mı tanıyayım? Ver.
Evet.
Ver ver topu ver.
Evet. Korner yap.
Oldu. Sana bir tane daha atacağım.
Mal. Sana öyle pas verdim. Sana bir de pas veriyor.
114.
Abi hayır.
Bir de malız pas veriyor.
Buraya yap diyeceğiz bu adam.
Ömer ver işte, yenildin ya.
Hayır.
Tamam lan.
Hocam.
Şut. Bitti 3-1. <laughs> Dişimi çekemezsin. Dişimi vermem kimseye. Kaptırmam kimseye.
Gol yemeyeceğim ama 99 gen oldu.
No. O görevi de tamamlamışım. Al 10.000 jeton. Çok kötü bir şey. 10.000 jeton. Bu sefer karşı atak oynayacak mı?
Tamam. Ben de.
Karşı atak pro. Hadi. Ay yallah, iptal iptal iptal.
Abi bunda bizim kartımız var mı?
Hadi yolla bana istek.
Tamam.
Karşı atak.
Ay. Diye karşı atak yiyorum lan.
Ben de öyle oldum.
Tamam hadi çak.
Attın mı?
Ne?
Hadi bakalım. Tablet. Arkadaşlar yine saplayacağım. <laughs> Senin nasıl 113 taraftarın var burada? <laughs> Ya sormaz ayıp. <laughs>
313 mü? Sen de ben karşı atakta eskiden iyiydim. Abi kadroma bak.
Ne var?
Kale.
Dybala'yla daha bir gol atamadık ya.
Abi artık eski Koveli atıyorlar.
Kobel mi kaleciydi?
Eski Nasıl çıkardı lan?
Dybala'yla gidiyor. Dybala. Dybala Paulo.
Doğru lan. 116. Tamam. Bu bir.
Bu da bir. Kobel çok diyor kanka senin.
Asıl Marquinhos'ta.
Zor.
Tamam. O Erlinho pazar yolluyor herkesi. Pasını son.
Aa!
Son kaptırdı tabii.
Skora bak canım.
Beckham. Tam çatal diye iyi oluyor ya.
Benim de dönen topa vurdum ama.
O sonunda.
Son atmış ya.
Oy. Top kaybı yaptın. Atak yapıyorsun.
Çatalla takıyorum. <laughs>
Ne? Bir de o da inanç atıyor. Bir de inanç öyle atıyor ya. Bu da Beckham'ın golü olsun.
Bak ben de Beckham'la attım. 4-3. Jesus Navas.
Ne yapalım? Bu da Beckham'ın 2.
Zekerike. Oo 4-4. Sende Beckham varsa bizde de Beckham var. Canım. 13 saniye.
Aynı atak.
Vur gol.
Nasıl?
5 4 1.
Mükemmel. Hadi bunu yazarsın. Hayır.
Kakayla çok uzak şut duruyorum artık.
Bak.
Dade voley, badi badi boye boye.
Ya şu Beckham'ın gollerini izlesin mi? Beckham'ın golleri efsane. Ama neyse.
Ay. Hadi.
Ömer senin araban artık böyle. Güzel oldu mu?
Abi.
Ömer ayağa bir bak.
Efendim?
Ömer yapsın.
2. Gevşek. Gel gevşek.
Bak Ömer böyle böyle ne yapıyorsun?
Gevşek. Ne?
Sonra böyle ağlıyorsun ya.
Gel gevşek.
Ya bak saplarım ha.
Ben de sanırım görürsün.
Ya aynen aynen. Paulo Dybala'yla daha hiç golüm yok. Zikirike zikirike zikirike.
Kaleciye bak.
Zikirike. La Kobel iyiymiş lan.
Baya şeyden iyi.
Mike Megan'dan iyi.
Yani Mike Megan'dan iyi.
Zekerike. Gel Casillas tutup duruyor ya.
Ne?
Ay Kobel işte.
Ben bunu boş. Oy senin oyuncular teker teker geçiyor bu arada.
Ruh.
Biliyor musun? Senin o top kaybı yaptın.
Oğlum o Ronaldinho sen ne
Ronaldinho korner. Ama hakem vermedi kornerimizi.
sana 70 şutuyla atıyordum az kalsın.
Ne top kaybı yaptın?
Ömer artık bu araba benim ha.
Ah!
Ronaldinho dönen top kafa. Aynı atak yapıyorsun.
Ömer bu araba benim.
Kobel İnanç atıyor. Bir de sol atıyor.
Uy, görmen gerek golü.
Bunda işte. Luis Milla bana atıyor. Nasıl lan bu Casillas?
Çıkarttı mı?
Evet. Ama şey patlamış olabilir.
Ankara Messi, Kara Messi, Kara Messi, Kara Messi, Kara Messi. Seninkiler de ipek gibi diziliyor kardeşim.
Seninkiler de
5-4.
seninkilerin arasından ucu ucu geçiyor.
Zekerike ile uzaktan.
Hayır.
Ah giriyordu ama. Yine 5-4.
<laughs> Biz 5 4.
Maç yapalım.
Ömer bu benim arabam ha.
Tamam.
Karşı atak yolladıysa kabul etmiyorum.
Tamam. Hadi tek tek.
Tamam yolla tek tek.
Yolladım. İkinci. Hadi. Yolladım. Tek tek.
Hadi tek tek mi yolladım, bekle bakayım.
19 seviye misin sen da? Ben kaç seviyeyim kanka?
Arkadaşlar bu maçı yapıp bitiriyorum. Ömer sen bir kalede bir gol at, ben bir kaleye atayım, tamam mı?
He 2 saat.
Bak 4 tane atalım. Hadi 4-4 bitsin. 4-4 sonra 90 hadi. Tamam ben kaleme bir tane atacağım.
Ama tabii lan teke tekte. Nasıl? Ama iyi oynuyorum ha.
Evet. Orası.
Niye ben amatör gibiyim?
Oynamadığın için.
Oynamadığım için mi?
Evet. İnanço hızlı bekliyor.
Atak yapıyor. Luis Milla.
Aa!
6. dakika.
Bak izletme, sonra hesap alıyorum Ömer. Bence izletme. Ben olsam izletme.
İzlemedim hadi.
Kesin izletme değil.
Yarısını izlettim işte.
Hop. Gördün mü?
<laughs> Beckham, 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 Beckham. Nasıl tuttu lan onu? Senden çıktı.
Kesinlikle benden çıktı.
Haberden.
Ha, senden mi çıktı? Can borcunu alacağız.
Topa basıyor. Önünde duramam, duramam. Duramam.
Drova'da çalımladı.
Duramam. Pazar yollandı. İnan çok. Bu kimse?
Gubay. <laughs> Adamın adı Gubay Gubay. Bak hesap alacağım oğlum senden. Sen öyle kalacağını düşünüyorsan herhalde.
Bana kaleci lazım güzel.
102 bike bir gün çıkarmış, bana güzel kaleci lazım diyor.
Kötü gol yiyor.
Ya yeter.
Ben geleceğim.
<laughs>
Tamam lan. İnan ya.
Ben de izleteceğim sana.
Ama geç geç. Sıkıldım sıkıldım. Bana sorsalar gol olmazsa penaltıydı değil mi?
Geçmeyeceğim. Evet.
Hı.
Ömer free kick yaptırsana sana Beckham'la saplayayım.
Hayır. Ben seni dostum ya.
Yapma Ömer öyle. Deli misin sen?
Deliyim. Bismillah.
Pazara uçtum az önce.
Bismillah.
Dedim kız.
Kaka uzaktan nefis gol.
<laughs> Nasıl yedim onu?
Tam 45-0 adam ol.
Bak bana izletecek misin? Emin misin? <laughs>
<laughs> Eminim.
Bitti ki.
Hadi. Buradan dön.
Dönerim ki. Arkadaşlar beni kim sanıyor acaba? Beni oluplarla oynadıklarıyla benzetiyor herhalde.
Evet bulsun. <laughs>
Bunu biliyorsun.
Sen hep nooblarla oynuyorsun.
Yo, ben adamlar 104 gen.
<laughs> İnanco.
Saplamalık.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
İnanco. Bu kim lan kulağı?
Dybala. Ne yaptın Dybala ya? Sen yüzünden gol yiyeceğiz. Marquinhos.
Makine. Ne yaptı orada?
Tamam. Tamam öyle olsun. Öyle olsun. Defansife çekilmeyi unutmuşuz.
Ben dengeli oynuyorum.
Lan. Yeter. Pulo Dybala. Bakalım.
Arkadaşlar gelecek gibi gözüküyorum.
Tamam.
Evet gara.
Korner yes.
Yo, korner bana değdi mi?
Dedi. Hatta senden çıktı lan. Aa!
Aa, yiyecektim.
Gördün mü kafayı?
<sighs> Arkadaşlar benim geri dönüşler biliyorsunuz siz. Rövanş maçına gideceğiz. Marquinhos diyorlar. Burada değil Ömer. Bugün değil Ömer. Bugün değil. Bugün değil gol.
Bugün sana 5-6 sallayacağım haberin yok. O sanki korner ya.
Ger. Seri Kabel'den her şey beklenir. Acayip tutabilir, gol de yiyebilir.
Ama o açıdan yer yemez lan.
Paulo Dybala.
<laughs> Kobel.
Dybala. 86'da geri dönüş. Oy, hareketi gördün mü?
Tamam.
Hareketi izle. Hareketi izle canım.
Geç şunu.
Hayır.
Bak geçmezsen.
Bak hareketini gör.
Tamam. Sen istedin.
İki arkadaşlar. Ben istedim değil mi? Evet sen istedin. Hayır. Dybala yatarak aldı. Ya hayır, git Luis buna git.
<laughs>
Oy Talifigo. İlk yüz birliğim senden. Ah.
Yes.
2-2 ama.
Penaltını. Abi bir dahakine penaltı yapacaklar. Penaltı hadi.
Arkadaşlar bugün bitti işte.
Abi bu maça bak sonra bitiyor olur mu? Başka maç. O da 2-2 olsun tamam mı?
Arkadaşlar görüşürüz. Bugünkü videomuzda bu kadar. Kardeşimle maç yaptık.